Oley be oley, sonunda mutlu bir aile olacağız ya. Herkes herkes işinde yani ya. Fakir de işe girdi sonunda, düzgün bir işe. Artık o kadar fakir değiliz eskisi kadar ya. Artık zengin olacağız inşallah ileride ya. Çok mutlu mesut olacağız. Çok iyi yaşayacağız ya. Çoluğumuz çocuğumuz var. Her şeyimiz var yani. Daha ne olsun ki? İnşallah başka bir sorun çıkmaz karşımıza. Allah'ım lütfen başka bir sorun çıkarma bize. Fakir ne zaman gelecek acaba işten ya? Ona yemek hazırladım bari yani. Aç mı gelsin yesin yani, yemek yesin evde. Aç kalmasın sonuçta yani, yemek yapacağım bir şey var, hemen yapıveririm. <laughs>
Of ya bugün işte çok yoruldum. Hemen eve gidip Miray'ı göreyim. Hem de yemek yemiş olurum ya. Aynen aynen. Aa orada Miray. Miray karıcığım Miray ben geldim ben geldim. Neredesin bakayım? Oo Miray bir sürü yemek yapmış ya, şu yemeklere bak. Allah Allah ben bunları var ya hapır hapır yerim bak.
Evet fakir, hepsini senin için hazırladım. İşten gelince acıkmışsındır diye tavuk yap, kola da vardı zaten. Hadi ye bakalım, afiyet olsun. <laughs>
Oh be Miray sonunda var ya hayat düzene girdi düzene. Artık fakir olmamaktan çıktım sayılır. O kadar fakir değiliz. Allah önceden kuru ekmek yiyorduk, şimdi tavuk yiyoruz, kola içiyoruz, çok güzel.
Arkadaşlar kahraman Türk askerimizi seviyorsanız on saniyenizi ayırıp kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bunu çok görmeyin askerlerimizi.
Tavuklar da on numara gözüküyor ya Miray. Ellerine sağlık, ellerine sağlık karıcığım.
Ya ne demek ya fakir. Senin nasıl ellerine sağlık ya. Sen olmasan biz nasıl bunları yiyecektik? Nasıl böyle geçinecektik ya? <laughs> Hepsini senin için yaptım bu yemeklerin. Hadi ye bakalım, ye, tadına bak bakalım. Söyle nasıl olmuş. Hem şımartıyorsun beni, öyle konuşma.
Olsun hayatım olsun. Sen bizi bırakıp gitmedin bu fakirlikte. Vallahi var ya seni krallar gibi yaşatacağım, krallar gibi.
<laughs> Ya fakir öyle deme, şımartıyorsun beni. Hadi git bakayım üstünü başını değiştir, Allah Allah. Hala takım elbiseyle duruyorsun. İşte misin sanki? Hadi git değiştir de elini yüzünü yıka, gel yemeğini ye.
Tamam hayatım ben hemen üstümü değiştirip geliyorum. Bekle, yemekler yiyeceğim sizi, bekleyin yemekçikler. Miray vallahi vallahi giydim üstüme, yiyeceğim bu yemekleri, hepsini yiyeceğim. Oturayım var şuraya. Vallahi Miray yiyorum bak, yemiyorsan yiyorum bak.
Ya aşkım ye, zaten senin için hazırladım bunları ya. Sen anca doyarsın ye, ben sonra kendime yaparım. <laughs> Hadi ye sen.
İyi valla sen bilirsin, ben yiyorum valla. <laughs> Çok güzelmiş bu yemekler ya. Nam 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 nam. Vallahi çok sevdim ya.
Ay afiyet olsun fakir ya. <laughs> Şımartıyorsun beni bak.
Allah Allah, geldik buraya da nerede bu fakirin evi ya, bulamıyoruz bir türlü. Ne yapacağız, kime soracağız ya? Aha, aha şurada bir velet gördüm. Lan velet gel bakayım buraya çocuk, buraya gel.
Aa komutan abi bana mı sesleniyor acaba ya? Ya Tarık abi bana mı sesleniyor bu komutan?
Sana sesleniyordur tabii oğlum. Senden başka velet mi var burada ortaya dikilmişsin? Git bakayım adam ne diyor. Git bir, bir yardımcı ol. Allah Allah. Devletin askerine karşı Yardımcı olun kardeşim, yürü bakayım, seni çağırıyor.
Tamam Tarık abi ya, ne kızıyorsun? Allah'ım ya Rabbim, sanki bir şey dedik. Geliyorum asker amca, geliyorum. Efendim asker abi, nasıl yardımcı olabilirim sana? Hemen söyle, hemen yapayım ne istiyorsan. Sen bizim askerimizsin sonuçta. Sana en iyi şekilde bakmamız gerekiyor. Bu bizim görevimiz. Türk askeri en büyük askerdir tabii ki de. Arkadaşlar eğer Türk askeri en büyük asker diyorsanız yorumlara en büyük asker Türk askeri yazmayı unutmayın. Hadi bakalım. Yorumlara yazalım.
Aferin evladım, böyle artık Türk vatanını sevin. Türk çocukları olmadan hiçbir şey yapamayız. Şimdi sana bir soru soracağım, bir kişinin adı lazım bana. Fakir diye biri varmış burada. Nerede oturuyor bakayım, biliyor musun sen?
Fakir diye biri mi? İyi de o benim babam olur ya. Hemen şuradaki evde oturuyoruz. Bak şurada solumuzda. Ne oldu ki? Sen niye soruyorsun onu?
Savaş başlayacak kardeşim, savaş başlayacak. Babanı askere götüreceğiz, askere. Eli silah tutan eskiden herkes şimdi askere gidecek. Eğer sen de askere gitmiş olsaydın seni de götürecektim ama sen daha gitmemişsin. Sen daha çocuksun. Büyüyünce seni de götüreceğim. Sen de asker olacaksın. Şimdi ben gideyim de babanı alayım bakalım. Hadi bakalım, sana görüşürüz.
Ne? Savaş mı? Hayır ya, babamı götürmeyin asker abi ya. Babamı götürmeyin ya. Babam ne yapacağım ben orada, babam oradayken? Babamı götürmeyin lütfen. <laughs>
Ağlama evlat, ağlama. Türk askeri ağlamaz. Sen de bir gün asker olacaksın. Ağlama bakayım, ağlama. Allah Allah. Kızarım bak ha.
<laughs> Tamam tamam asker abi, ağlamayacağım ağlamayacağım. Babam inşallah sağ salim geri gelir ya. Babam çok iyi bir askerdi. Kaç kere askere gitti geldi. Hiçbir şey olmadı. Şimdi de olmaz bence.
Allah kerim evladım. Belki Allah ona şehitliği yaşatır yani, belli olmaz. Hepimiz bir gün şehit olabiliriz yani. O yüzden Allah'a dua etmek lazım. Hadi bakalım, gidiyorum ben. Oyalama beni. Yallah. Hadi bismillah, çalıyorum kapıyı. Fakir, fakir. İçeride misin? Alo.
Aha, bu da kim? Bunu bir yerden çıkaracağım size ama olamaz, komutan gelmiş, komutan kesin beni askere çağıracak. Allah'ım ne yapacağım ben ya, ne yapacağım, askere gitmek istemiyorum.
Of ya, her şeyimizi düzene koymuştuk, tam da zamanı mı ya? Of of, git kapıya bak ya fakir, git kapıya bak.
Of ya of, Allah'ım yarabbim. Ne oldu komutan, ne oldu? Ya askere mi çağıracaksın yoksa askere mi çağıracağım? Ben gelmek istemiyorum askere, kaç kere geleceğim daha ya? Hayır.
Evet fakir, seni askere çağırmaya geldim. Çünkü savaş başladı, bilmiyor musun? Savaş var, savaş. Savaşa adam lazım. Eli silah tutan bütün askerler şimdi silah tutmak için yeniden çağrılıyor fakir. Sen de daha önceden askerlik yaptığın için geleceksin bizimle. Hadi bakalım. Üstlerini giyin gel. Bekliyorum burada, çabuk ol.
Of of, tamam komutan, bekle burada, geliyorum. Savaşacağım, savaşacağım.
Ne olmuş ya fakir, askere mi gidiyorsun yoksa yine? <laughs> Hayır ya, hayır. <laughs>
Evet Miray, yeniden askere gidiyorum. Üstümü başımı giyinip gideceğim. Artık Arda silah sana emanet, tamam mı? Kendinize iyi bakın. Ben bütün paramı vereceğim size yine. Ben gerisine kadar geçinirsiniz. Savaşacağım ben, savaşmaya gidiyorum. Ölürsem de ağlamayın benim için, olur mu? Dua edin.
Ya fakir sen nasıl konuşuyorsun öyle ya? Ölürsen falan filan.
Öyle deme ya, çok üzülüyorum.
Ya babacığım nereye gidiyorsun? Gitme babacığım gitme, bizi bırakıp gitme ne olur. Lütfen gitme.
Hadi gidelim komutan bey. Hazırım ben komutanım.
Babacığım gitme, gitme babacığım, gitme babacığım ne olur gitme, bizi bırakıp gitme.
Komutanım ben daha fazla dayanamayacağım. Gidelim hadi gidelim.
Ulan kaç yıllık askerim. Vallahi ben bile duygulandım ya. Hadi gidelim oğlum hadi ya. Bu vatan size minnettardır. Hadi gidelim.
<laughs> Baba, baba.
Evet fakir, bugün önemli gün. Bugün saldırı olabilir yani karargahımıza. O yüzden her türlü durumu göz önüne almalıyız. O yüzden hiç uyumamalıyız. Nöbet tutacaksın bugün, nöbet, tamam mı? Bugün savaş çıkabilir, savaş başlayabilir bugün. Ona göre yani hazırlığını yap.
Tamam komutanım, onlar Türk askeriyle savaşmak nedir görecekler. Onların gelecekleri varsa görecekleri de var. Onları mahvedeceğiz mahv. Hiç merak etmeyin siz, merak etmeyin.
Ona göre yani fakir, ona göre diyeyim ben şimdiden de. Aa, silah sesleri fakir, fakir süper eleman. Savaş başladı, savaş başladı fakir.
Aha, saldırıyorlar komutanım, ben şuraya siper alıyorum. Allah'ım yarabbim, iki kişiyiz nasıl savaşacağız? Hayır. Ulan siz Türk'ün gücüyle yeneceğim, Türk'ün gücüyle göreceksiniz. Gelin lan buraya gelin.
Korkmayın, gelin buraya, hepinizi öldüreceğiz. <laughs> Haha, gelin bakalım. Sıkın çocuklar, sıkın. Hak ediyor onlar, sıkın.
Komutanım ben taarruza kalkıyorum. Hadi bismillah hadi. Allah. Ulan gelin lan buraya gelin. Alın lan bakayım alın. Al bakayım sen de al. Al bakayım sen de. Hop. Aa, al. Aferin öldürdüm hepsini komutanım.
Aferin fakir evladım, aferin. Aa fakir arkana bak, fakir arkanda adam var fakir.
Ne? Komutanım ne diyorsun sen? Ne adamı? Aa, aa.
Al bakalım, al bakalım. <laughs>
Aa, komutanım ölüyorum. Vatan size emanet. Aa, ölüyorum komutanım.
Hayır fakir ölme, fakir sakın diyorum bak. Bu bir emirdir, ölme. Hayır. Allah'ım ya Rabbim, kim ne, ne yapacağım ben şimdi? Ailesine ne diyeceğim ya, ne diyeceğim ailesine? Olamaz ya, olamaz.
Aa, ailem size emanettir komutanım. Bu vatan size emanet. Allah'a emanet olun. Hadi bakalım. Aa, aa.
Hayır ya, hayır. Allah'ım ya Rabbim, ne yapacağım ben, ne yapacağım? Ailesine ne diyeceğim ya, olamaz. Of fakir of, beni çok kötü bir durumda bıraktın. Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım sen yardım et bana. Arkadaşlar sizce ne yapmalıyım? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Hadi bakalım yorumlara yazın. Unutmayın.